Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Eşref Rüya dizisi 13. Bölüm fragmanı izleyicilerini ekrana kilitleyen sürükleyici hikayesiyle sadece bir bölüm kala sezon finaline doğru hızla ilerliyor. Eşref ve Nisa arasındaki ilişkinin derinleşmesi, dizinin hafta hafta nasıl evrildiğinin en somut göstergelerinden biri haline geldi. Sezon finalinde, Eşref'in Nisa'nın aslında bir rüya olduğunu keşfetmesi, izleyicileri derin bir duygusal yolculuğa çıkaracak. Çağatay Ulusoy'un canlandırdığı Eşref karakterinin içsel çatışmaları, yetenekli oyuncunun performansıyla bir kez daha ön plana çıkacak. Dizinin en dikkat çeken unsurlarından biri, Eşref ve Nisa'nın aşkının getirileri. İkili arasındaki ilişkinin, Eşref'in karanlık ve tehlikeli dünyasında sarsıcı sonuçları olacağı yönünde birçok ipucu mevcut. Nisa, Eşref'in yaşam tarzının tehlikelerini bilse de, hislerine karşı koyamıyor. Bu karmaşık durum, onları geri dönüşü olmayan bir yola sürüklüyor. Eşref'in geçmişte yaşadığı kayıplar ve hayaller de bu yeni ilişkide belirgin bir yer kaplıyor. Şimdiye dek, Rüya'nın bıraktığı acının ardından Nisa'ya olan duygularını sorgulayan Eşref, bu duygusal karmaşa içinde yeni kararlar almak zorunda kalacak. Dizinin önemli sahnelerinden biri, Eşref'in yetimler olarak bilinen yeraltı örgütünün liderliğini ilan edeceği tören olacak. Ancak bu sırada Kadir için tehlike çanları çalmakta. Kadir'in gerçek kimliğinin açığa çıkması an meselesidir ve Eşref, çaresizlik içinde Çiğdem'in hain planlarına bel bağlamak zorunda kalabilir. Bu durum, yalnızca Kadir'in değil, Eşref'in de hayatını alt üst edecek sürprizlere yol açabilir. Eşref, suç dünyasında yükselirken bir yandan da Nisa ile olan ilişkisini korumak için kıyasıya bir mücadele vermek zorunda kalacak. Sezon finaline yaklaşırken, dizide yeni bir düşman karakterin gelişi söz konusu. Eşref'in karşısına bir mafya babası olarak çıkacak bu karakter, yeni bir tehdit unsuru yaratacak. Böylece Eşref, hem içsel çatışmalarıyla hem de dış dünyadan gelen tehditlerle yüzleşmek zorunda kalacak. Bu zorlu mücadele, hem karakterler hem de izleyiciler için duygusal bir sınav niteliği taşıyacak. Eşref Rüya dizisinin 13. bölümü, beklenen büyük bir buluşma ve hayal kırıklıklarıyla dolu olacak. İlişkiler, düşmanlıklar ve içsel çatışmaların birleştiği bu sezon finalinde, izleyiciler birçok sürprizle karşılaşacak. Tüm bu unsurlar, dizinin gelecek sezonuna dair merak uyandırarak izleyicileri ekran başına çekmeyi hedefliyor. Sonuç olarak, Eşref Rüya'nın 13. bölüm fragmanı, tüm bu karmaşayı, aşkı ve tehlikeyi başarıyla harmanlayarak izleyicilere yaşatacak. Dizi, yükselen gerilimi ve derinleşen karakter ilişkileriyle izleyicilerine unutulmaz bir deneyim sunmayı vaat ediyor. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.